Bugün sizlerle birlikte Score Hero'ya başlıyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi daha kahramanımı bile seçmedim. Şu elemanı seçeceğim. Tabii ki de Türkiye. Yaşasın arkamız, neyse. Yetenek araştırması devam ediyor. Daha denemelerdeyiz yani, o kadar. Arkadaşlar. Ya bunlar kolay goller, kolay. Ben ne goller atmıştım eskiden. Bu arada gerçekten de oynamıştım. Birazcık da şöyle yapalım, tamam. Hı. Kalanlar içinde en iyisi ayrılsın falan filan. En son okuyamadım ondan. Asist yaptık. Şuraya döndürsen aslında güzel olacaktı. Neyse al. Oğlum lan bayağıdan beri oynamadığımdan bak o şey yapamıyorum ama elim ısındığında. Neyse asistimizi attık. Çok güzel, yine ara pasını şu boş yere at gitsin. Aa. Ben maç'a gideceğim. Kulüp denemesi. Profesyonellere karşı kendini test et diyor. Edelim bakalım. Çok güzel orta. Vurdu ve gol. Tabii ki de futbolcu olacağız. Yani futbolcu olmasak neden bu oyunu yapsınlar? Erkeğin kralını atarım oğlum ben. Neyse. Evet, tabii ki de ismimiz Polat olacak. Lan C ne alaka? Ve Polat karakteriyle yeni bir kariyer başlasın. Hayaller gerçek oldu. Vay be. İlk kulübümmüş. Kurulum zannettim. Hazırlık maçında parlama zamanı. Parlayalım. Ben buradan gol atarım ha. Ben buradan gol atarım ha. Bak ne dedim. Çok kolay ki arkadaşlar onlar valla. Kaçıncı dakikadayız şu an videoda? İkinci dakikadayız. Yani çok uzun tutmak istemiyorum. En fazla 10 dakika yapacağım. Olmadı. 5 de olabilir. Çok güzel bir kavisli orta. Oğlum bak. Şuradan atamaz. Yuh. Yani affedersiniz gerçekten de yok artık. Ama neyse şu an çok çabuk. Allah leblebi gibi geçiyoruz. Arkadaşlar yalnız gerçekten de beğenirseniz lütfen belirtin. Abone olarak ve like atarak lütfen arkadaşlar. Güzel videolar atıyorum bu aralar. Normalde de atıyorum da. <clears throat> Yani birazcık izlenmelerimiz falan yine fazlasıyla olmaya başladı yine. Devam edin böyle. Ama kanala hiç abone olmuyorsunuz. Neyse şu friki atalım bir, ben atayım şunu. Hadi bakayım. Ara pas. Çok dibine girirsen zaten adamın üstünden aşırı yani.
Yani böyle de olsun. Yani abone olmuyorsunuz. O yüzden birazcık sıkıntı derken yani bari keşke izleyenler falan hepsi abone olsa ne güzel olurdu öyle. Daha sonra 18 aboneyim. Yani birazcık gelirsek ne güzel olur. Neyse oyunumuza geri dönelim şimdi. Şuradan döndürsem roket. Polat yeniden kulübede. Hep böyle oluyor zaten ya. Hep kulübede oluyor zaten. Ama tabii yenileceklerini anlıyorlar. Polat gel bakalım sen attırırsın bunları diyor. <laughs> Neyse. Şimdi buradan bir döndüreceğim. Haydi. Evet, kendimize yenileceğiz. Tabii ki de ilk baş açımızı ne yapalım? Ben genellikle bunu veya bunu kullanıyorum. Ama ben bunu kullanacağım. Ya da bunu kullanacağım ya. Evet, bunu kullanacağım. Buradan da bunu, evet. Buradan sakal olarak Türk'üz oğlum biz, Türk. Evet, bunu koyacağım. Neyim, devam et. Numara olarak 10 numara giyeceğim vallahi. Messi'ciyim oğlum ben. Messi'ciyiz, evet. Neyse ya, şimdi şu turuncular yok lan, turuncu sevmiyorum ben. Aslında güzel duruyor da yeşil bence daha güzel. Buydu bence.
He's been sensational recently.
Normalde turuncu severim. Evet.
The coach thinks the youngster's ready.
Monaco bir tane uzaktan çok güzel.
Do need to get that goal.
İkinci gol çok güzel.
The free kick. He played to a team.
Ben niye kullanamıyorum?
Yes, the shot in. So unlucky. That will clear the immediate danger.
Oy, direkte patlamazsın. Ben yalnız bunu atarım ki.
Shoots!
Lokma oğlum bundan çok az. Çok kötü bunlar. Ve 12. şeye kadar geldik bile.
Great atmosphere here today. Use pitch gestures to in and out.
Bilmiyorum sanki vallahi billahi. Merve bella bella. Hadi be. Şöyle mi sen döndürsek? Yani yetişemez.
Played into the box. On the volley. There's the final whistle.
Çok güzel voley. Lili aldık. 13.'ye geldik.
This youngster living up to the hype.
Muhtemelen nereye kadar gelirim?
Can he help them avoid relegation?
25'e kadar en fazla bakayım.
Throw in really is in a dangerous position.
25 olmaz, 20.
Will it lead to a goal?
Yok ya, bu şeyi dolduralım.
Short throw.
Her şey ne kadar olsun biliyor musunuz?
Can he get a shot in?
Her bir sezon atladığında.
Off his hand. The referee calls a halt to this thrilling game.
Evet, şu an bu arada yendik. Evet, şu an böyle yaptık arkadaşlar. Bak birden yani sezon 2'ye kadar her sezon atlayana kadar oynayacağız. Ve sonra video bitecek, bu kadar. Yani çünkü fazlasıyla olabiliyor.
There's a great atmosphere here today.
Ben bunu indirene falan telefondan indirebiliyorum bazen.
Everyone
O yüzden alan çok fazla olabiliyor, bir de derslerden dolayı telefon alanı doluyor.
chasing that vital goal. Can they do it? Shoots! Great goalkeeping there.
Şimdi buradan ben şöyle misine atarım. 1-1 berabere kaldık. Koç da düdüğünü yerine getirmeli.
Today's match is one not to be missed.
Paris'i biz zaten alsak.
Something here, they're behind.
Paris'i biz alalım, helal olsun diyeceğim. Ama buradan da geri dönmezsin ki.
Can he get a shot in? Off his head! Oh, but what will he decide to do with his corner?
Bu arada Galatasaray Ankara Gücü'ne 2-1 yenildi.
They need goals and fast.
Görüşlerinizi alabilirim yorumlarda.
Shoots! Terrific save. Shoots!
Oğlum bak adama bak nerede tutuyor.
Saved by the goal. Shoots! That's a terrific
Ha, gole bak. Gerçekten de çok değişik bir şekilde yenildi Galatasaray.
They're desperate for the 3 points.
Yani Alanya'yı yendi.
Here's a great opportunity for them to take. Shoots!
Ama nedense Ankara Gücü'ne yenildi.
Good block there. Into the danger area.
Neyse olsun.
Shoots! What? They're running rings round their opponents. Can their fluid passing grab them another goal?
Bu şimdi ortaya açabilir mi?
Passed inside.
O kadar da uzağa atamayacaktım.
Passed out wide there.
Ben onu direkt böyle döndürecektim de olmadı. Yani anladım zaten.
Can anyone get onto the end of this one?
Çok güzel döndürdüm. Falsoya bak oğlum.
Shoots! Terrific performance here as the side walk away with 3 valuable points and a victory.
Böyle falso atan kimse yok. 2-0 yendik. Polat yolu açıyor. Kulüpler yetenekli genç ilgi gösteriyor. Gence ilgi gösteriyor. Arkadaşlar şu an ben İspanya Lig, yani ülkemi İspanya seçseydim şu an şeye gidebilirdim ben.
Grind out a result. They're playing it out from the back. Can they score here? Sends it forward.
Neydi o?
Headed clear.
Barcelona falan, onlara gidebilirdim ama tabii ki de biz ülke olarak satmayız.
Plays the long ball there.
Yaşasın.
Pulls the trigger.
Oğlum buradan atamazsın ki sen. Aha.
Oh, that's just off target.
Hadi be. Oğlum o kaleciler çok salak yalnız ha, bir şey söyleyeyim mi?
Shoots. Well cut out.
Bu sefer olmadı. Deneyeceğim lan biraz.
Pulls the trigger.
Bu da olmazsa yapacak bir şey yok.
Good defending.
Neyse tamam. Sana atalım ilk baş.
Passed out wide there.
Buradan bunu atalım.
Good possession.
Sen zaten koşacaksın. Çok güzel bir ortaya geliyor şimdi. Geldi.
Whipped in with pace.
Of, falsoya bak oğlum.
Off his head. So the referee blows the final whistle.
Ve Monaco 1-0 yenildi.
Great to
Adam diyor aman tanrım nasıl yenildik. Neyse hemen şunu da alalım. Oyuncular iyimser, Polat hakkında umut besliyorlar mı?
welcome to this highly anticipated game.
Ne yazıyor?
It's a race. The keeper looks like he's going to launch this one up.
Tam okuyacağım sıra geçiyor ya.
Headed clear.
Dalga mı geçiyorsunuz? Şimdi şu araba atalım. Sana da gidelim. Buradan ben kendime gideyim. Buradan ben atarım ha.
Dominating the play now.
Vallahi ya abi arkaya niye çekiyorum? Ben buradan atardım ya. Güzel hareket mi? Oğlum gökkuşağı mı yaptım?
He must score.
Çok iyi ve gol.
Shoots. And it looks like they've shown they seem to have picked up a slight injury.
Yeah. Adam aa 2-1 lan.
A chance now to get the goal they so need.
Neyse ben alırım ki.
Shoots.
Buradan olur mu lan?
And it's saved by the keeper.
Tüh. Bence güzel düşündüm ama olmadı. Çok güzel.
Just the keeper to off his head. Oh, that's just off top. Gets the header in.
Evet elim gitti.
Good block there. Gets the header.
Ve gol.
There is the final whistle.
2-2 berabere kaldık.
Yani buradan şimdi transfer olur muyuz? Bence olmayacağız.
To his injury, the star player will have to be on the bench.
Bir dahaki sezona kalacak. Yani ben öyle düşünüyorum. Bu seriyi başlattım, bakalım nereye kadar gidecek.
Coach Tito wanting to turn defence into attack as quickly as possible.
Eğer ilgi görmezse gerçek ikinci sezona kadar da bitiririm. Birazcık oynarım yine.
Using the width here.
Ondan sonra kapatırım. Ama lütfen gerçekten de izleyen kişiler, lütfen abone ve like atmayı unutmayınız.
Played into the box. Shoots. Oh, it's an equaliser. All square.
Derken ben kendimi gol attım, işte bu. Bak bıyığımı görüyorsunuz mu?
Referee says that's enough.
İşte bu Türk bıyığı. Ya. Başaracağız tabii ki de. 20. kademe ve son bölüme de geldik bakalım.
Day of reckoning is here. It all comes down to this match. It's a fight for some. The clock is ticking by. Can they get back into this game?
Şimdi buradan bana doğru çok güzel bir orta.
Back towards the centre. Great vision there. Shoots.
Girişine de bir vuruş.
Great goalkeeping there.
Dur şurada lan.
Shoots.
Aynen.
They've left. Penalty. It's been given.
Konuşamadım lan.
Can they convert from 12 yards?
Penaltı kullanacağım.
Penalty in the last few moments. To score. He shoots. What a save. Shoots. Oh, and it's hit the bar. Pulls the trigger. What an effort. He has a go. So unlucky.
Tamam lan tamam.
He shoots.
Ah.
There's the final whistle.
Penaltıda bile falso veren ilk kişi benim. Bakalım transfer olacağız mı? Olmadık. Dediğim gibi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten de bayağı iyiydi. Umarım beğenmişsinizdir ilk bölüme. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.